Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Zeynep ve Fatih bu ayrılık oyununu fazla uzattı bence. En sonunda her şey ortaya çıkacak zaten. Birbirlerinden ayrı kalmaktan başka bir işe yaramayacak bence bu plan. İşin kötüsü bu benim tercihim diyerek aldıkları kararlar çevrelerindeki diğer insanları da etkiliyor.
Büyük Türk halkı olarak Zeynep ve Fatih'in bu durumundan dolayı hoşnut değiliz. Zeynep ve Fatih'in bu ayrılık oyununu uzattığının farkındayız. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yeter artık. <laughs> Zeynep ve Fatih'i koruyalım.
İstediğim düşünceyi savunurum. İstediğim insanlarla takılırım. İstediğimi konuşurum. İstediğim gibi içimden geldiği gibi davranırım. Eğer hesap verilecekse bu hesabı verecek olan kişi de benim. O yüzden hiç kimseyi ilgilendirmez. Çünkü bu benim tercihim.
İstediğim şehirde yaşıyorum, istediğim gibi giyiniyorum, istediğim gibi ders çalışıyorum ve istediğim gibi geziyorum. Sizin fikirlerinize ihtiyacım veya ön yargılarınızı takacak kadar özgüven eksikliğim yok. Bu benim tercihim ve bu hayatı ben yaşıyorum. Hiçbiriniz de umurumda değilsiniz.
Hayatımla ilgili aldığım bütün kararlar, yaptığım veya yapacağım her şey benim tercihim. Senden fikrini alırsam ki eğer yine bildiğimi okurum. Tercih benim olduğundan sorun yok.